Merhaba sevgili Fiat severler. Diyarbakır Fiat Bayisi'nden satış danışmanı Seda ben. Sizlere bu ay Egea Sedan Urban aracımızın tanıtımını gerçekleştireceğim. İsterseniz gelin aracımızı birlikte inceleyelim. G S R iki B regülasyonu ile üretilen Egea modellerimiz gelişmiş sürücü destek sistemleri sayesinde artık daha güvenli hale gelmektedir. G S R iki B geçişi ile Egea Sedan ve Egea Cross modellerimizde giriş versiyondan itibaren standart olarak sunulmaktadır. G S R iki B özelliği ile eklenen versiyonlar trafik işareti tanıma ve akıllı hız destek sistemi, şerit takip asistanı, yorgunluk asistanı, geri görüş kamerası, hız sabitleme sistemidir. Evet, şimdi gelin aracımızı daha detaylı olarak inceleyelim. Yeni ön tampon ve krom sis farı çerçevesi, imza led gündüz farı, full led ön farları, ön sis farları, on altı stil kapak jantları, park sensörü, geri görüş kamerası aracımızın dış tasarımında bulunmaktadır. Aracımızda beş yüz yirmi litrelik bagaj kapasitesi ve tam boy stepnesi bulunmaktadır. Yeni tasarım krom detaylı deri direksiyon ve vites topuzu, üç buçuk T F T gösterge paneli, hız sabitleme sistemi, ön yan perde hava yastıkları, yedi inç tablet ekran, Apple CarPlay Android Auto desteği, yeni tasarım otomatik klima aracımızın iç tasarımında bulunmaktadır. Evet, sizlere Egea Sedan Urban aracımızın tanıtımını gerçekleştirdik. Sizler de merak ettiğiniz soruları bizlere sosyal medya hesaplarından iletebilirsiniz. Sağlıkla kalın.